yirmi dört milyon kilometre kare yüz ölçümüyle dünyanın gelmiş geçmiş en büyük kara devleti. bin iki yüz altıda Cengiz Han'ın kurduğu Moğol İmparatorluğu. Bir de günümüz haritasına bakalım. Rusya ile Çin arasına sıkışmış, yarısı kurak çöllerden oluşan bir devlet. Peki neden böyle oldu? Neden bu kadar büyük bir devlet şimdi küçücük sınırlara sahip? Neden bütün dünyaya korku salan Moğollar şimdi bozkırın ortasındaki çadırlarında kendi halinde yaşam mücadelesi veriyor? Gelin Moğolların çöküş hikayesini ve nedenlerini hep beraber öğrenelim. bin iki yüz altı yılında Cengiz Han'a boyun eğen Moğol ve Türk boylarının birleşmesiyle kurulmuştu Moğol İmparatorluğu. Ardından fetihler başladı ve imparatorluk Orta Asya'yı hakimiyet altına aldıktan sonra Avrasya'da ilerlemeye başladı. Cengiz Han'ın bin iki yüz yirmi yedideki ölümünün ardından geride Hazar'dan Pasifik'e kadar uzanan bir imparatorluk kalmıştı. Cengiz Han ölümünden kısa bir süre önce devletin yönetimini dört oğlu arasında paylaştırdı. Her ne kadar dört ayrı yönetici olsa da hala varlıklarını Moğol İmparatorluğu çatısında sürdürüyorlardı. Kağanlık Büyük Han olarak Merkez Karakurum'da olmak üzere Ögeday'a bırakılırken Balkaş'ın kuzey ve doğusundaki Tarbagatay, Kara İrtiş ve Uranga bölgelerinin idaresi de ona verildi. Çağatay'a eski Karahitay İmparatorluğu ve Uygur ülkesinin yer aldığı Türkistan'dan İli, Isıkgöl, Çu ve Talas havzaları ile Maveraünnehir'e kadar uzanan topraklar verildi. Cengiz'in en küçük oğlu Tulu ise Moğol geleneğine göre ailenin koruyucusu Otçigin sıfatıyla babadan kalan ilk toprakların mirasçısı olarak Tula, Yukarı Onon, Yukarı Kerulen arasındaki topraklara sahip oldu. Güney Sibirya, Kıpçak Bozkırları, Harezm ve Kafkasya toprakları büyük oğlu Cuci'ye verildi. Ancak Cuci Cengiz Han ölmeden altı ay önce öldüğü için idaresi altındaki topraklar onun oğulları Orda ve Batu'ya verildi. Bu hanların kendi aralarında çekişmemesi gerekiyordu. Sadece dış fetihlerde kimin nereye gideceği belli olsun ve bu kocaman imparatorluğun yönetimi uzak yerlerinde isyanlar çıkmasın diye böyle bir yola gidilmişti. Batu Han Doğu Avrupa'ya korku salıyordu. Moskova, Kiev, Macaristan ve hatta Dalmaçya kıyılarına kadar ilerlemişti. bin iki yüz kırk birde imparatorluğun büyük hükümdarı Ögeday Han öldü. Aynı yıl Moğolların İran istilasını yürütmek için Baycu Noyan tayin edildi. Baycu Noyan Anadolu'yu Moğollara bağlayarak Büyük Han'ın nazarında itibar kazanmak istiyordu. bin iki yüz kırk üç ilkbaharında Kayseri'de toplanan Anadolu Selçuklu ordusunu Sivas-Erzincan arasındaki Kösedağ mevkinde mağlup etti ve Anadolu Selçuklu Devleti Moğollara her sene yüklü bir miktar vergi ödemek koşulu ile barış yapmak zorunda kaldı. bin iki yüz kırk altıda toplanan kurultayda devletin başına Güyük Han getirildi.
bin iki yüz elli beş kurultayında Büyük Han olan Tuluy'un oğlu Möngke, Merkez Karakurum'da Büyük Han olarak kendisi kalırken kardeşlerinden Kubilay'ı Çin'in tamamının fethi için, Hülagü'yü ise tam bir kontrol sağlanamayan İran'a İlhan yani bölgesel han olarak gönderdi. Hülagü Tebriz'i başkent yaparak Azerbaycan'a yerleşti. bin iki yüz elli sekizde İran'da Alamut Kalesi'ni fethedip yerle bir ederek Hasan Sabbah'ın İsmaililerinin sonunu getirmesinin yanı sıra Bağdat'ı fethederek Abbasi hilafetine son verdi. Möngke'nin bin iki yüz elli dokuzdaki ölümüyle Moğolların büyük fütühat devri sona erdi. bin iki yüz altmıştaki Ayn Calut Savaşı'nda Moğol ordusu Sultan Baybars komutasındaki Memlük ordusuna yenildi. Möngke'nin ölümüyle Cengiz soyundan gelen yöneticiler arasında bağlar iyice gevşemeye başladı. bin iki yüz altmış ikide Batu'nun oğlu Berke ile Hülagü güçlerini birleştirip topraklarını batıya doğru genişletecek yerde Azerbaycan ve Kafkasya'daki otlaklar yüzünden bir dizi çarpışmaya girdiler. Berke'nin Mısır Memlukları ve Anadolu Selçukluları ile ittifakı hem de akrabalık tesis edişi Hülagü'nün batıya doğru ilemesinin önünü tıkadı. Aynı tarihte doğuda Tuluy'un çocukları Kubilay ve kardeşi Arık Böke arasındaki taht kavgasından çıkan ve dört yıl süren savaş sonucu merkezde sarsıntı içerisindeydi. Kubilay bu mücadeleden galip çıkıp kağanlık kendisine geçince başkenti Karakurum'dan bugünkü Pekin'e taşıdı. Böylece Çağatay Ulusu ve Batu'nun Altın Ordası'ndan sonra Çin'de Çinlilerin Yuan Hanedanı olarak adlandırdığı Kubilay Hanlığı, İran'da da Hülagü'nün İlhanlıları olmak üzere iki devletin daha temelleri atılmış oluyordu. bin iki yüz doksan dörtte Büyük Han Kubilay'ın ölümünden sonra imparatorluk tamamen dört ayrı devlete parçalandı. Moğolların çöküşünde hem iç çekişmeler hem de istila merkezli bir devlet olması etkiliydi. bin beş yüz ikide Altın Orda Devleti, bin üç yüz altmış sekizde Kubilay Hanlığı, bin üç yüz otuz altıda İlhanlılar ve bin üç yüz kırk yedide Çağatay Hanlığı da dağıldı ve bu dört devlet de artık çok parçalı bir yapıya büründü. Sonraları Çağatay milletini oluşturan kabilelerden Barlasların reisi Emir Timur, önce Maveraünnehir'de hakimiyet sağlayacak, sonra İran ve Hindistan'ı fethedecek, daha sonra Çin seferleri öncesi güvenliği sağlamak için Osmanlı ve Memlük üzerine yürüyecekti. Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'i esir alacak, ancak Çin seferine çıkmak üzereyken yolda hastalanarak ölecekti. Ardından varisleri bu devleti bin beş yüz yediye kadar yaşatacaktı. Kurulan Moğol devletleri arasında en uzun süre varlığını sürdürebilen devletler Altın Orda ve Timurlu devletleri olacaktı. Çünkü diğer devletler istilacılıktan ödün vermemiş, bir medeniyet inşa etmemişlerdi. Bu yüzden arkalarında bunu Moğollar inşa etti denebilecek bir eser bırakmadılar. Hatta inşa etmek bir yana yapılanları da yıkıp döktüler. Ancak Altın Orda ve Timurlular hem İslamiyet'i benimsedi hem de daha kalıcı olmayı hedefleyerek yerleşik bir düzen kurdular. Moğol İmparatorluğu'nun dağılış süreci aslında medeniyetin önemini anlamamız için en büyük örneklerden biri. Zira Roma'da oldukça geniş topraklara sahip bir devletti ancak bayındır bir devlet sistemi olduğu ve medeniyete önem verdiği için bölünse bile yaklaşık bin beş yüz yıl varlığını sürdürdü. Osmanlı İmparatorluğu da aynı şekilde fethettiği yerleri Moğolların aksine imar etti ve böylece altı yüz yirmi üç yıl boyunca ayakta kalabildiler.
Ancak Altın Orda ve Timur devletleri bir süre sonra asimile oldu ve Moğol kanından yavaş yavaş kopmaya başladılar. Günümüz Moğolları ise Cengiz Han'ın bin iki yüz altıda devleti ilk kurduğu sınırlardan bile küçük bir sınıra çekilmek zorunda kaldı. İşte Moğol İmparatorluğu medeniyet kuramadıkları için tam da böyle çökmüştü. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın.